Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz dikişsiz, halkasız çıngırağı öreceğiz birlikte. Kibar, çok hoş duran ayıcık çıngırağı birlikte yapmaya başlayacağız şimdi. İhtiyacımız olan malzemeler, yine aynı ton ip kullanacağım arkadaşlar. Bu Gazzal Baby Cotton'un ipi. 2 numara 2 milim tığ kullanacağım. Bir çift kilitli göz. Gözün boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Böyle küçük ördüm ben. 12 milimlik, 8 milimlik, 6 milimlik, hangisini isterseniz. Şöyle içine koymak için çıngırak, burnunu yapmak için siyah bir ip ve şu ağız kısmı için bir beyaz ya da krem tonlarında kullanabilirsiniz. Anlatımına geçmek istiyorum arkadaşlar hemen. Vakit kaybetmek istemiyorum. İnşallah siz de benimle çok güzel bir çıngırak örersiniz. Şu şekilde sihirli halkamı yaparak başlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. İçini 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne ile doldurup çekiştiriyorum. İlk baştaki sık iğnemin tepesine battım. Çekiyorum. İşaret ipimi şöyle bu tarafa aldım. Belirlemek amacıyla. Şimdi tekrar aynı yere bir tane daha batıyorum. 2 tane batmış oldum. Geri kalan 5 sık iğneye de çift batarak sıramızı tamamlıyoruz. Yani 12'ye çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bütün sık iğnelerimin tepesine çift batarak 12'ye yükselttim. İlk sık iğnemi örmüştüm. Şimdi ikinci sık iğnemdeyim. Çift battım ikinci sık iğneme. Bu sıramı da bir tek bir çift olacak şekilde tamamlayayım.
Bir tek bir çift batarak sıramı tamamladım. İlk ilmeğimi yaptım, yine ikinci ilmeğimdeyim. Üçüncüsüne 1, 2 tane batıyorum. Bu sıramı da 2 tek bir çift olacak şekilde tamamlıyorum. 2 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Bu sıramda da 3 tek, 4. sık iğnemin tepesine çift batarak sıramı tamamlıyorum. 3 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. İşaret ipimi bu tarafa aldım. Şimdi 3, 4 tek yapıp 5. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. 4 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Şimdiki sıramda 4, 5 tek, 6. sık iğnemin tepesine çift batarak bu sıramı tamamlıyorum. 5 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Bu sıramda 2, 3, 3, 4, 5, 6 tek, 7. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Şimdiki sıramda 4, 5, 6, 7 tek, 8. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu son artırmamız, bu şekilde tamamlayalım sırayı. 7 tek bir çift olarak son artırma sıramı tamamladım. Artık geri kalan 10 sıramızda hiçbir işlem yapmadan düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Zaten söyledim. Bu sıra dahil toplam 10 sıra. Bu sırayı saymazsak 9 sıra daha. 10 sıra düz örüp devam edelim. İşaret ipimi almadım buradan kolay sayabilmek için. Böyle bir çözüm bulabilirsiniz siz de. 10 sıra düz ördüm arkadaşlar. Şimdi işaret ipimi içten alıyorum. Ördüğüm kısma koyuyorum.
Birinci ilmeğimi örmüş olmuştum. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü, dördüncüyü, 5, 6, 7. 7 sık iğne ördüm. Şu şekilde 8 ve 9.'unun dışından alıp bir eksiltme yaptım. Bu sırayı 7 sık iğne örüp bir eksiltme yaparak tamamlayın. 7 sık iğne örüp bir eksiltme yaptım. Şu anki sıramda 2, 3, 4, 5, 6, 6 sık iğne örüp 7. ve 8.'nin dışından alıp eksiltme yapıyorum. 6 sık iğne 1 eksiltme. 6 sık iğne 1 eksiltme yaptım. Şimdiki sıramda 2, 3, 4 ve 5 sık iğne ördüm. 6. ve 7.'nin dışından alarak eksiltmemi yaptım. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. 5 ör 1 azalt yaparak sıramı tamamladım. Şu anki sıramda 3, 4 ör, 5 ve 6.'nın dışından şu şekilde alıyoruz arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. 4 ör bir azalt yaptım. Son azaltmamı yapacağım şimdi. 2, 3 ör, 4 ve 5.'nin dışından alarak azalt. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, son azaltmamı yapmıştım. Azaltmalarım bitti. İçini şu şekilde birazcık doldurun arkadaşlar. Bir miktar. Sonra çıngırağı içine yerleştirin. Yerleştirdikten sonra içini sıkıca doldurabilirsiniz. Evet, içini bir miktar doldurdum. Yani bastıra bastıra iyice siz de doldurun. Bunu bu şekilde kenara koyuyorum arkadaşlar. Önce kulaklarını ve ağzını öreceğim. Örmeye devam etmeden önce şu kısımdan dikerek ipleri burada kalsın diye ve halkada değişik açıklar oluşmasın diye. Şimdi ipimin şu iç kısmından alıyorum. Çünkü bu buna bağlı, örmeye devam edeceğiz.
Sihirli halka yapıyorum. İçini 6 tane sık iğne ile dolduruyorum. 6 tane sık iğne ile doldurup çekip sıkılaştırın. İlk sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Çekiyoruz. Şöyle işaret yerimizi belirliyoruz. Şimdi hepsinin tepesine çift batarak 12'ye yükseltin. 12'ye çıkardım arkadaşlar. Şimdi bir ördüm. Bir çift batıyorum. Bu sırayı bir tek bir çift olarak bitirin. Tamamladım. Şimdi 3 sıra bu sırada dahil düz örelim arkadaşlar. Artırmalarımız bitti. 3 sıra düz örelim. 3 sıra düz ördüm arkadaşlar. Şimdi 2, 3, 4 örüp bir azaltma yapıyoruz. Bunu 2 kere yapacağız. 4 ör bir azalt. Diğer kulağını da yaptık. Kulakları hazır. Şimdi burnunu yapacağız arkadaşlar. Krem rengi bir ip kullanacağım ben. Beyaz olur, krem olur. Siz de istediğiniz herhangi bir renk ip kullanabilirsiniz. Yani açık tonlarda. Sihirli halka yapıyorum. İçine 6 sık iğne ile dolduruyorum. 6 sık iğne ile doldurdum. Çekiyorum, sıkılaştırıyorum. İlk ilmeğimize batıp çekiyoruz. İşaret ipimi koyuyorum. Şimdi 12'ye çıkarıyorum. Çift batarak 12'ye çıkardım. İşaret ipimi bu tarafa aldım. İlk sık iğnemi örmüştüm. İkincisine çift battım. Bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar.
Bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Şu anki sıramda 2 tek bir çift. Sıramın sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. 2 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar birinci örmüştüm, ikinciyi ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir ördüm, iki ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıranın sonuna kadar 2 ör 1 azalt olarak sırayı tamamlayalım. 2 ör 1 azalt olarak sıramı tamamladım. İlmek kaydırma yapıyorum. Dikim için uzun bir ip bırakıyorum. Burnu da hazır. Arkadaşlar dikimden önce çok çok özür diliyorum. Bir hata yaptım. Gözleri takmadan içini doldurdum. Devam etmediğimiz için herhangi bir sıkıntı olmayacak. Çok özür diliyorum tekrar. İçini boşaltıp gözleri takalım. Biraz boşalttım arkadaşlar. Üstten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 ve 12'nin ortasına şu şekilde hemen bir başlangıç ilmeği genişletiyorum. Şimdi birinci gözümü buraya takıyorum. İçinde biraz elyaf kaldı. Şu şekilde yaparsanız takımı kolay olacaktır. Tekrar çok özür diliyorum arkadaşlar. Diğer gözümle arasında şöyle ortasından sayarsak 1, 2, 3, 4, 5 şu şekilde 6. sık iğneme hemen genişletiyorum. Diğer gözü de bu şekilde takıyorum. Şöyle taktım arkadaşlar. Bunu biraz sık ördüğüm için aralarının genişliği farklı durdu. İçini tekrar dolduralım, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi burnunu birleştireceğiz. İğnemi taktım. Şöyle gözün bir sıra altından şu şekilde denk getireceğiz. Şöyle dikiş kısmı aşağıda kalsın. Denk getirdikten sonra şu iğnelerden takıyorum kaymasın diye. İşaret iğneleri varsa sizde de kullanabilirsiniz. Bir de şuraya takıyorum arkadaşlar ben. 4 yere taktıktan sonra Başlıyorum hemen denk gelen sık iğneden ipimi çıkardım. Şimdi alttan sık iğnenin şu şekilde altından alıyorum. Yanındaki sık iğnenin üzerinden şöyle çekerek sıkılaştırın. Şimdi yine yanına denk gelen sık iğnemiz şöyle aldım. Şu iğneyi oradan çıkarıyorum. O iğnenin battığı yere denk geliyor. Şöyle yine aynısını yaptım. Hemen yanındakinden batıyorum. Aynı zamanda alttan çıktım. Bu şekilde sıra sonuna kadar denk gelen kısımlardan bir alttan bir üstten alarak dikişini yapın. İçini doldurmayı unutmayın son kısımda. Evet, diktim. İpimi de son kısımdan batıp aşağıdan çıkardım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burnunu yapacağız. Burnu için şöyle alt kısımdan hemen batıp ortalı şekilde, yani şöyle şurası ortası, battım. Şöyle bakın yine de tam ortalı gelen kısmına. Yanlışlık yapmayın. Çirkin durmasın. Evet, ortalı kısmına battım. Şöyle ipimi çekiyorum yukarı kadar. Şu ortadaki başlangıç yeri değil, hemen aşağısından bir, yani başlangıç yerinin üzerinden 1, 2, şöyle ikinciye gelecek şekilde. Şuradan da sayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şöyle ikinciye gelecek şekilde battık. Biraz genişletebilirsiniz alanınızı. Sizin bileceğiniz iş. Burnunu büyük ya da küçük yapabilirsiniz ama ben bu şekilde yapacağım. Bir tane de şu yandan alıyorum. Yani toplam aldığım ilmek sayısını söylüyorum size. 1, 2, 3, 4, 5 tane ortalı kısma getirip ortada bir tane bırakıp yandan 2, şu yandan da 2 tane alıyorsunuz. Şimdi bu şekilde dolduruyoruz. Tekrar tekrar aynı yerlere batarak.
Evet, burnunu yaptım. Alttaki ipleri birbirine bağlayıp kestim. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde işaret iğneleriyle pekiştirdim. Kaçıncı sıraya yaptığımı söyleyeceğim. Üstten 2, 4, 5. sıraya üst kulağı şöyle pekiştirdim, kulağın üst tarafını. Gözün sırasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.ya sayarak bu şekilde taktım işaret iğnemi. Diğerini de aynı şekilde yaptım. Kısaca dikim göstereceğim. Şu işaret iğnemin olduğu yere işaret dikeceğim ipe taktım iğnemi arkadaşlar. Denk gelen kısım, tekrar sayıyorum, 2, 4, 5. 2, 4, 5.'nin ve 6.'nın ortasından iğnemi taktım. Şu şekilde arka kısmı alıyorum. Arkadan ve önden şöyle karşılıklı gelen ilmeklerimi aldım. Çektim. Şöyle hemen yine altındaki sık iğneden alıp arka kısımdan çıkarıyorum iğnemi. Şöyle bakınca şu kısım pekişti. Tekrar aynı şekilde arkadan ve öndeki sık iğneden çıkarıyorum. Şöyle denk gelen kısımdan yine batıyorum. Batıyorum ama şu şekilde arka kısımdan çıkıyorum. Şöyle çekip şuraya bakın arkadaşlar, pekişti. Bunu bu şekilde yaparak diğer kulağa da dikelim. Video çok geride kaldı düşüncesiyle, görmediniz düşüncesiyle tekrar gösteriyorum. Arkadan ve öndeki ilmekten şöyle aldım. Çekiyorum. Denk gelen sık iğnemden alıp arka kısımdan çıkarıyorum. Şu kısmı sıkılaştırıyorum. Şöyle iğnemin denk geldiği yerlere tekrar tekrar batarak devam ediyorum. Diğer kulağı da dikelim aynı şekilde. Evet, kulaklarını diktim arkadaşlar. Şimdi kaşlarını yapacağım. Kaşlarını nasıl yapacağım? Gözden şu şekilde sayıyorum. 1, ikinciye denk geliyor. Buradan 1, 2, 3'e kayıyorum. Yani 1, ikinciye denk gelip şuradan 1, 2, 3'e kayacağım. Şöyle.
Şu şekilde. Kaydım. Buradan tekrar 1, 2, 3, 4, 5.'ye denk gelecek. Gözün üzerinden sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'ye. Yani şöyle yapıp karşı taraftan da aynısını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5.'ye denk geliyor. Onu da şöyle gözün üzerinden çıkarıyorum. Şuradan alacağım, pardon. Gözün üzerinden alıyorum. Hemen tekrar aynı işlem. Şu sıradan 2, 3.'ye denk geliyor. Alttan tekrar ipimi çekip bağlıyorum arkadaşlar. Kaşları da bu şekilde hazır. Evet, kaşlarını da yaptık arkadaşlar şu şekilde. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Şu ipimi burada bırakacağım yine sayım için. Eksiltmelerim 3 tek 1 eksilti olarak bitmişti. Şimdi başlıyorum. 1 2 3 4. Bu şekilde devam ederek sıramın sonuna kadar tamamlayacağım. Bu işlemi düz öreceğiz arkadaşlar. Eksiltme yapar gibi saydığıma bakmayın. Toplam 21 sıra düz örüp devam edelim. 11 sıra, pardon 21 sıra düz ördüm arkadaşlar. Şu şekilde. İçine doldurmadım. İşaret ipimi koydum. İlk ilmeğimi örmüştüm. İkinciye çift battım. Bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayalım. 22. sıramız. 21 sıra ördük. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum düz örmeye. Arkadaşlar bu sıra dahil toplam 5 sıra düz örüp eksiltmelerimize geçeceğiz. 5 sıra örelim. Devam edelim. Evet, 5 sıra düz ördüm. Şimdi arkadaşlar eksiltmelerimize geçeceğiz. İşaret ipimi alıyorum buradan. Buraya koyuyorum. İlkini örmüştüm. İkincisini eksiltiyorum. Şurada artırdığımız kısmın eksiltmelerini yapıyoruz şu an. Bir ördüm, bir eksilttim. Sıra sonuna kadar bir ör, bir eksilt olarak bu sırayı tamamlayalım.
Bir ör bir eksilt olarak sıramı tamamladım. Şu anki eksiltmem üstte kaldığımız eksiltmeden devam ediyoruz. 3'te kalmıştık. 3 ör 1'e azalt yapmıştık. Şimdi 2 ör 1 azalt olarak devam ediyoruz arkadaşlar. 2 ör 1 azalt olarak bu sırayı tamamlayalım. 2 ör 1 azalt olarak sıramı tamamladım. Şu anki sıramda 1 ördüm, 1 azaltıyorum. 1 ör 1 azalt olarak bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Boşlukları doldurmayı unutmayın elyafla. 2 ör 1 azalt olarak sıramı tamamladım. Pardon, 1 ör 1 azalt. Şimdi en son ilmeğimdeyim. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Uzun bir ip bırakıyorum arkadaşlar. Bıraktığım uzun ipi şurayı kapatmada kullanacağız arkadaşlar. Kalanların dış tarafından şöyle alıp sadece dış taraflarını arkadaşlar ve şu ilk baştaki ilmeğimi tekrar alıyorum. Şimdi şu şekilde tutup çekip sıkılaştırın arkadaşlar. Sonra şöyle karşılıklı karşı karşıya gelecek şekilde alın. İpimi biraz çok çektirdiğim için bir kısmı koptu. Ona dikkat edin. Çekince tamamen kapanacaktır ama ben koptuğu için çok zorlamadım. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde kapatmaya çalışıyorum. Çok sıkı çektirdiğim için ipimin bir kısmı koptu arkadaşlar. Şöyle kapattım. Zaten hiç de belli olmuyor. Şöyle alıp Tekrar şu şekilde alıyorum. Bir tane ipimin üzerinden geçirip şu kısmı sıkılaştırdım. İpimi şöyle herhangi bir yerden çıkarttım arkadaşlar. Orayı kapatmak amacıyla bu kısmı kestim. Gördüğünüz gibi belli olmuyor. Ama şu şekilde olmasını istiyorsanız benim gibi çok sıkı çekmeyin. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma destek olmayı unutmayın.